Niye çağırdın beni buraya?
Birine bir haber yollamam lazım çünkü.
Kime ne haber yollayacaksın ve niye ben?
Onu sen tanıyorsun çünkü. Cihan'ın eski karısı.
Ne, ne, ne alaka ya?
Beni aradı dün gece. Bak eğer beni gizliden aramasaydı aracı olmanı istemezdim senden. Mecbur kaldım. Lütfen söyle ona Beyza. Numarasını gizlemesine gerek yok. Gizlenmesine gerek yok. Hançer seninle görüşmeye hazır de.
Nereden çıktı ki şimdi bu? Sen niye böyle bir şey istiyorsun?
Sormam gereken şeyler var ona. Ve çok önemli.
Sana daha önce de söyledim. Cihan'la eski karısının arası çok iyiydi. Halam torun diye tutturmasa ayrılmalarına imkan yoktu.
Ama o Mukadder Hanım'ı değil, beni suçluyor. Bak kimsenin hakkımda böyle kötü düşünmesini istemiyorum Beyza. Yani ben evlenmeden önce hiçbirinizi tanımıyordum ki. Ne Mukadder Hanım'ı tanıyordum, ne oğlunu tanıyordum. Yani ben görücü usulü evlendim ve bunu herkes biliyor. Eminim ilk karısı da biliyordur. Yani demek istediğim ben kimsenin evliliğine göz koymadım ki. Ya ben bunun ne kadar ağır bir vebali olduğunu biliyorum. Zaten böyle bir şey benim ne ahlakıma ne de vicdanıma sığar. Bak eğer diyecek bir şey varsa yüzüme karşı söylesin. Ben de onun her şeyi yüzüne karşı söylemeye hazırım çünkü.
Sen niye eski karısıyla konuşmaya çalışıyorsun ki? Ne öğrenmek istiyorsan direkt Cihan'a sor.
Ona da soracağım. O da olacak ama ilk önce emin olmam gereken şeyler var. Bak yüzüme karşı ne söylemek istiyorsa söylesin. Ve sonra ben bu konuyu bir daha açmamak üzerine kapatmak istiyorum.
Ben bu konuda ne yapabilirim ki? Bu sizin aranızdaki bir şey.
Şöyle yapalım. Sen hiç aracı olma. Söyle ona beni arasın. Hiç arada kalmış olmazsın. Ya da ben ararım istiyorsan.
Yok. Gizli numaradan aradıysa bir bildiği vardır sonuçta. Şimdi ona sormadan böyle bir şey yapmam doğru olmaz. En iyisi ben onunla konuşayım, sana haber vereyim.
Yalancı sokak süprüntüsü. Kocan elinden almadım diyor bir de. Kendi ayağınla gelmedin mi? Cihan'la konuşup kandırmadın mı onu?
Ne işler çeviriyorsun sen yine? Ne işin vardı senin o kızın yanında?
Hiç. Çardakta öyle oturduk, selamlaştık sadece.
İyi. O kadarla da kalsın o zaman. Cihan hazır konakta kalmayı kabul etmişken ortalığı karıştırma.
Vay benim sözün üstüne söz söyletmeyen halam. Karşısındakinin lafıyla yedi kat yerin altına sokan halam. Cihan senin yüzünden evlendim dedi. Seni suçladı. Verdiği sözleri yuttu. Seni ezdi geçti. Beni bu evden göndermeye kalktı. Ama sen korkundan hiçbir şey yapamadın.
Sen benimle nasıl böyle konuşuyorsun? Haddini bil.
Şimdi oğlun gelinin emriyle bir parmak bal çaldı ağzına. Sen de sustun. Beni de susturdun. Dikkat et. O bayıla bayıla yediğin bal gün gelir boğazına gıcık olur. Hani deli bal dedikleri var ya, şifa isterken aniden zehir olur.
Hadsiz. Bunun ne halt edeceği belli olmaz. Ortalık sakinlemişken bir daha canımız sıkılmasın. Gülsüm.
Buyurun hanım.
Gözünü dört aç. Beyza'yı takip edeceksin. Ne yapıyor, nereye gidiyor hepsinden haberim olacak. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz Mukadder Hanım.
Hodri meydan. Siz geminizi yüzdürme derdiyle beni hiçe sayarsanız ben de durmam, yakarım o gemiyi. Gerekirse denizi de beraber yakarım.
Yüz yüze konuşacağız. Beni kocasını elinden almakla suçlayamaz.
Yani aslında biraz baş başa kalsanız. Tamam biliyorum çok yoğunsun, işlerin var ama en azından arada dışarı çıksanız, alışveriş falan yapsanız ne bileyim.
Yarın ofiste olmayacağım. Tüm programları iptal et. Günaydın.
Günaydın. Kahvaltı daha hazır değil ama hemen bir şeyler hazırlayabilirim istiyorsan.
Ben onun için gelmedim. Biraz dışarı çıkalım mı diyecektim.
Ne yapacağız ki?
Mağazalarda turlarız. Kendine bir şey bakarsın.
Ha, yani teşekkür ederim ama öyle bir ihtiyacım yok ki benim.
Tamam. Sen bir şey istemiyorsan bana fikir verirsin. Kıyafet konusunda ben biraz kararsızım da.
Ya ben de pek anlamam ki öyle şeylerden.
Eminim benden daha iyisindir.
Yani de peki bugün yapmasak da ertelesek biraz olur mu? Benim aklım biraz abimde kaldı da o yüzden.
Kafan dağılır diye düşünmüştüm. Sorun değil. Erteleyebiliriz.
Ben bir şeyler hazırlayacağım kendime. Sana da hazırlamamı ister misin?
İşim var benim. Sana afiyet olsun.
Günaydın Beyza yenge. Yok, abla.
Zorlama kendini tatlım. İstediğini söyleyebilirsin. Ee, ne yaptınız bakalım? Hangi filme gittiniz amcanla?
Çok güzel bir prenses filmine gittik. Kocaman elbisesi vardı.
Hmm, güzel.
Amcam bir gün aynısından Cinderella'yı da alacak.
Demek alışverişe gidecekler. Araba hala burada. Henüz gitmemişler.
Dışarı mı çıkıyorsunuz?
Sana ne?
Şey çok erken de o yüzden sordum.
Babamla buluşacağım. Oldu mu? Rahatladın mı? Öyle dikilme, git bana bir taksi çağır. Nerede kaldı bu taksi ya? Gidiyorlar.
Beyza salonda mı, odasında yok?
Dışarı çıktı hanımım.
Sormadan danışmadan nereye böyle?
Şey, babama gidiyorum dedi.
Sen niye hemen haber vermiyorsun bana?
Ben de tam size haber vermeye geliyordum.
Çıktıktan sonra mı? Sana demedim mi peşinden ayrılma diye? Bir işte doğru yap yahu. Bu kız da habersiz hep gittiğinde bir musibet oluyor ya. Hayırdır inşallah. Nusret niye cevap vermiyorsun? Aç şu telefonu ya.
O sokak süprüntüsü belli ki istememiş. Ama Cihan Bey durur mu? Sürpriz peşine düşmüş. Mağazayı ayağına getirecekmiş hasmının. Ama asıl sürprizi gördüğünde bakalım ne yapacaksın varoşların gülü.
Merhaba, Hançer Hanım değil mi?
Ee, buyurun benim.
Geridekiler minibüste kalsın. Bunları denedikten sonra parça parça içeri alırız. Bunu yukarı alalım lütfen. Cihan Bey rica edince bizde akan sular durur. Buradakileri beğeneceğinizi düşünüyorum. Ama hiç merak etmeyin. Aracımızda daha çok parçamız var.
Hanımefendi ama siz ne anlatıyorsunuz ben anlamıyorum. Ben böyle bir şey istemedim ki.
Biliyorum eşiniz size sürpriz yapmak istemiş. Gerçekten çok ince bir davranış.
Tamam öyle olsun o zaman. Ee, ne yapmam gerekiyor şimdi benim?
Başta bunu denemekle başlayabilirsiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Deneyeyim.
Posta ulaşmış. Efendim?
Ya niye böyle bir şey yaptın? Hiç gerek yoktu.
Sana da merhaba.
Ay, özür dilerim bir anda lafa daldım. Merhaba. Ama gerçekten hiç ihtiyacım yoktu. Yani dedim sana hani havamda da değilim dedim.
Sadece biraz rahat olmanı istiyorum. Abin konusunu konuştuk, hallettik diye düşünüyorum. Sözüme itibar etmiyor musun yoksa?
Ay hayır hayır. O nasıl söz öyle? Öyle değil. Abimle konuştum. Yani o kadar benimle vazgeçmiş, o kadar ümitsiz konuştu ki.
Paramparça oldum. Eğer ben hala ayakta kalabiliyorsam, hala nefes alabiliyorsam senin sözlerine itibarımdandır.
Madem öyle, şimdi söylediğime de itibar etmeni istiyorum. Senin için kıyafetler geldi. Onları tek tek denemeni istiyorum. Beğendiklerin orada kalacak. Ama bunu yaparken aklında abin değil, aynada gördüğün şeye odaklanmanı istiyorum. Anlaşıldı mı?
Peki. Kapatıyorum ben o zaman.
Tamam. Gel.
Patron? Hayırdır yüzünde güller açıyor?
Hiç. Ne yaptın?
Hiç. Ne yapayım? Çalışmaca. Dün sana okuyup imzalaman için verdiğim dosyayı almaya geldim. Okudun. Bir problem yok değil mi?
Okudum. Yok. Evet. Evde kaldı ya.
Tamam. Ben hemen aldırayım o zaman onu.
Gerek yok. Ben zaten eve gidecektim. Alırım.
Dur bakayım. Ateşin falan mı var senin?
Engin. Hı. Uğraşma benimle. İşine bak.
Kadının en büyük düşmanı yine kadınmış. Ne doğru bir laf.
Ben sana kocamı bırak diye yalvardım. Sen onun elinden elbise seçiyorsun. Gerçekten seni tebrik etmek istiyorum. Konuşmak istiyorsan saat beşte Orta Bahçe'deki sahil parkına gel.
Bir sorun mu var?
Anlamadım Cihan Bey, eşiniz hiçbir şey istemedi. Sadece gitmemizi söyledi.
Anladım.
Kadının en büyük düşmanı yine kadınmış. Ne doğru bir laf.
Telefonda konuştuğumuzda çözdüğümüzü düşünüyorum. Sorun nedir?
Ya gerçekten bir şeye ihtiyacım olmadığını anladım ve gitmelerini istedim. Bu kadar.
Ondan bahsetmiyorum. Elbise işin bahanesi. Tam sana yaklaşıyorum. Bana bir duvar örüyorsun. Neden? Hatayı nerede yapıyorum ben?
Hiçbir şey sorma bana şu an. Kafam çok karışık.
Kafanı karıştır anne. Hiçbir yere gidemezsin. Soruma cevap vereceksin. Kafanı karıştır anne. Biz seninle her şeyi konuşmadık mı?
Konuşmadığımız şeyler var hala. O yüzden
İşin uzayacaksa göndereyim birini, aldırayım dosyayı.
Gerek yok. Geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.